Hayal gücünüzü zorlayın. Bu videodaki her şey yapay zekanın sınırsız potansiyelinin bir göstergesi. Ona SORA demek yetersiz kalır. Bu alandaki diğer her şeyin kilometrelerce ötesinde, genel ölçeklenebilir ve aynı zamanda bir dünya simülatörü mü? OpenAI SORA ile yapılan akıl almaz örnekler, detaylar, endişeler, heyecan ve korkuya neden oluyor. Yazıları video yapan Sora'nın yetenekleri neler? OpenAI Sora'dan korkmalı mıyız? Farklı en boy oranları ve çözünürlüklerde yüksek kaliteli, yüksek doğrulukta bir dakikalık videolar oluşturabilen son teknoloji ürünü, bir metin video modeli. Bu teknolojiyi elde etmek için yapay zeka hareket halindeki dünyanın öğretildiğini, kullanıcıların bir dakika uzunluğunda videolar üretebileceğini açıkladı. Ortaya çıkabilecek tehlikenin önünü alabilmesi için öncelikle Sora'nın belirlenen profesyoneller tarafından test edileceğini duyurdu. Sadece yazıları kullanarak onlardan bir video oluşturan SORA, yetenekleriyle şimdiden herkesi büyülemiş durumda. Akıl almaz derecede gerçekçi sonuçlar ortaya koyan SORA, bir yandan teknolojinin gelişim hızını ortaya koyarken bir yandan da endişe ve korkuyu beraberinde getiriyor. Yapay zeka, Hollywood'u ve genel olarak film yapımcılığını bozacağına dair tahminlerde bulunmaya teşvik edenler arasında. İlerlemenin hızı göz önüne alındığında birkaç ay içinde bir yapay zeka modelinin 5 veya 10 dakika uzunluğunda çok sahneli, çok karakterli karmaşık videolar oluşturabileceğini hayal etmek çılgınca değil. Will Smith'in spagetti yediğini hatırlıyor musunuz?
Oh, that's hot. That's hot. Uncle Phil, come try this. Fresh pasta of Bel Air.
O bir yıl önceydi. OpenAI, sohbet robotlarının hukuk fakültesine gitmeden baro sınavını geçebileceğini zaten biliyoruz. Şimdi ise SORA adlı yeni bir OpenAI aracı okula gitmeden ve hiçbir eğitim almadan sinemada usta olduğunu bizlere gösteriyor. Şimdilik bir araştırma ürünü olan SORA, birkaç seçkin içerik üreticisine ve bir dizi güvenlik uzmanına sunuluyor. Kısaca metinsel istemlerden videolar oluşturan yeni üretken yapay zeka modeli. SORA bu tür bir teknolojiyi sergileyen ilk şirket değil. Pek çok şirket metinden videoya yapay zeka araçlarını bir süre önce duyurdu. Google'un aracı açıkçası benim şimdiye kadar gördüğüm en yetkin modeldi. Ancak SORA ile onu kıyaslamak mümkün bile değil. Çarpıcı foto gerçekçiliğiyle ve diğer modellerin tipik olarak yaptığı kısa parçalardan daha uzun, bir dakikaya kadar kalıplar üretebilmesiyle öne çıkıyor.
Şimdilik bir videonun ne kadar sürede oluşturduğunu hiçbir yerde yazmıyor ancak anlaşıldığı üzere bir dakikalık video için birkaç dakikadan fazla beklemek gerekecek. Sahneler kesinlikle etkileyici olsa da yetenekleri arasında en şaşırtıcı olanı eğitimini almadığı yetenekler. OpenAI görüntü oluşturucusu tarafından kullanılan difüzyon modelinin bir versiyonunun yanı sıra GPT-4'ün transformatör tabanlı motorundan güç alan ve yalnızca istemlerin taleplerini yerine getiren videolar üretmekte kalmıyor. Aynı zamanda bunu sinematik grameri temel olarak yapıyor. Bu da bir hikayeyi anlatmak için olmazsa olmazlardan. Bunun ikinci bir anlamı da girilen istemi parça parça üretip sonradan birleştirmiyor. Tüm sahneyi tek seferde oluşturuyor. Ekibin göstermediği ve bir süre daha gösterilmeyecek olan bir özelliği de var. Sora aslında tek bir fotoğraf veya bir dizi fotoğraftan video oluşturabiliyor. Yani bir yerin, bir manzaranın fotoğrafını çektiniz, bunu Sora'ya yükleyebilecek ve orada geçen hikayenizin anlatılmasını sağlayabileceksiniz. Sora henüz kamu kullanımına açık değil. Şirket, metinden videoya modelini 15 Şubat'ta duyurmuş olsa da henüz araştırma ve test aşamasında bulunuyor. OpenAI, az sayıda kişiyle birlikte sistemdeki güvenlik açıklarını ve zayıflıkları belirlemek için gerçek dünya kullanımını simüle ediyor. Bu süre zarfında modelin profesyoneller için en yararlı olacak şekilde nasıl geliştireceğini konusunda geri bildirimler almak için bir dizi görsel sanatçıya, tasarımcıya ve film yapımcısına erişim izni verildi. Sora için net bir çıkış tarihi veya açık beta kullanımı için bir bilgi yok. Ancak bu süre çok daha uzun sürmeyecek. OpenAI CEO'su Sam Altman, eskiden Twitter olarak bilinen X platformuna giderek sosyal medya kullanıcılarından hızlı fikirler göndermelerini istedi. Daha sonra bir dağın tepesinde podcast yapan iki Golden ve drone kamera görüntüsüyle bisiklet süren sporcular olarak farklı hayvanlarla okyanusta bir bisiklet yarışı gibi istemlere yanıt veren gerçekçi bir şekilde ayrıntılı videolar paylaştı. Çoğumuz eski, parazitli, zaman zaman bulanık olan o eski TV'leri ve çanak antenleri hatırlıyordur. Görüntüyü netleştirmek için çanakta ince ayarlar yapmak gerekirdi. Sora yapay zekası da bu şekilde çalışıyor. Sizin girdiğiniz promptu, yani istemi öncelikle analiz ederek anlamlandırıyor. Analize dayanılarak akabinde bir senaryo oluşturuyor. Bu senaryoya uygun sahneler üretiyor ve üretim tek seferde gerçekleştiriliyor. Sora diğerleri gibi bir sahne üret ve mükemmelleştir yaklaşımını benimsemiyor. Tüm sahneyi, eğitim verisindeki her şeyi değerlendirip yorumlayıp tek seferde tüm sahneyi oluşturuyor. Sora istenilen videoyu tek seferde oluşturuyor dedik ama aslında nihai forma gelene kadar bazı düzeltmelerden geçiriliyor. Eski TV örneğinde verdiğimiz gibi Sora'nın ilk çıktısı gürültülü ve detaydan yoksun. Ancak sistem gürültüyü kademeli olarak gidermek ve videolar oluşturmak için transformatör mimarisi kullanarak süreci yinelemeli olarak iyileştiriyor.
Kelimelere dayalı metin üreten GPT modellerini düşünün. Sora da benzer bir şey yapıyor ama görüntü ve videolarla videoları yama adı verilen daha küçük parçalara ayırıyor, yorumluyor, işliyor. Sora tarafından üretilen videolar karmaşık, inanılmaz derecede ayrıntılı sahneleri tasvir edebilirken OpenAI bazı mekansal ve neden sonuç unsurları da dahil olmak üzere hala bazı zayıflıklar olduğunu belirtiyor. Örneğin OpenAI web sitesinde bir kişi bir kurabiyeden bir ısırık alabilir ancak daha sonra kurabiyede ısırık izi olmayabilir diye ekliyor. Hiç oluşmayabilir veya koşu bandında ters koşan birisini oluşturabilir. Ayrıca modelin mekansal detayları karıştırma veya zaman içinde gerçekleşen olayların hassas açıklamalarını takip etme konusunda zorlandığı da belirtiliyor. Genel hatlara bakacak olursak Sora şunları yapabiliyor. İstem ve resimden bir video üretimi, animasyon ve film üretimi, eğitici içeriklerin oluşturulması, reklam kampanyaları ve pazarlama materyalleri, sanat, bilgisayar ve konsol oyunları için karakter ve sahne tasarımı, sosyal medya içeriklerinin üretimi, kusursuz döngü videoları, videodan videoya düzenleme, videoları birbirine bağlama, 3D video oluşturma, dünya etkileşimi, dijital dünya simülasyonu. Tabi bu verdiğim örnekler teknolojinin toz pembe versiyonu. Bir devlet yetkilisi, ünlü veya sevmediğiniz bir kişinin görüntüsünü yükleyerek potansiyel olarak tehlikeli ve sakıncalı videoların üretilmesi de mümkün. OpenAI Sora'yı genel kullanıma açmamasının ana nedeni de bu güvenlik endişesi. Sora genele açılmadan önce araştırmacılar ve test kullanıcıları bu açıkları OpenAI'ya aktaracak ve firma da bu açıkları kapatacak. Bir başka potansiyel sorun da Sora'nın ürettiği videonun içeriğinin başkalarının telif hakkıyla korunan çalışmalarını ihlal edip etmeyeceği. OpenAI, Sora'nın eğitim verilerinin lisanslanan içeriklerden ve kamuya açık içeriklerden oluştuğunu söylüyor. Sora, potansiyel olarak nasıl kötüye kullanılabileceği zaten tamamen açık. Devasa ölçekte sahte içerik üretecek. Bu içeriğin bir kısmının çevrim içi siyasi dezenformasyon amacıyla kullanılması, bir kısmının varsayımsal olarak çeşitli dolandırıcılık ve sahtekarlıklara yardımcı olmak için kullanılması, bir kısmının da nefret içerikleri üretmek için kullanılması muhtemel. OpenAI şiddet ve cinsel içeriği anlamlı sınırlamalar getirmek istediğini söylüyor. Daha birkaç hafta önce Taylor Swift olayını yaşadık. Aynı şeylerin bu modelde olma ihtimali yüksek. Tüm bu Sora içeriklerinin sosyal medya kanallarını dolduracağı, sıradan insanların neyin gerçek neyin sahte olduğunu ayırt etmesini zorlaştıracağı ve genel olarak interneti çok daha farklı hale getireceği açık. OpenAI blog yazısını şu cümleyle sonlandırdı. Sora AGI'ya ulaşmak için önemli bir kilometre taşı olacağına inandığımız bir yetenek olan gerçek dünyayı anlayabilen ve simüle edebilen modeller için bir temel oluşturmaktadır. Bu videoyu size iki soru sorarak tamamlayacağım. Matrix'ten ne kadar uzaktayız? Gerçekten oraya gitmek istiyor muyuz? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.